Arkadaşlar herkese merhaba. İnternet üzerinden yatırım yaparak yine efsane bir şekilde dolar hani kazanabileceğimiz ek gelir olarak internet üzerinden para elde edebileceğimiz mükemmel bir sistemle yine karşınızdayım. Sistem hamster sistemi arkadaşlar. Bazı sistemler zaten bu, e, bu tarz sistemlere benzer olur. Şu şekilde sistem çalışıyor. Sistemin çalışmasını söylemeden önce e, umarım videoya bir like, bir yorumu çok görmezsiniz. Teşekkür ederim şimdiden. E, ben kısmına girip tekrar ev bölümüne bir gideyim öncelikle. Şuradaki duyuruyu bir okuyalım. Minimum para yatırma tutarı on bir dolarmış. Minimum para çekme tutarı da iki dolarmış arkadaşlar. Para yatırma tutarının yüzde on sekiz virgül ikisini size günlük olarak veriyor. Yani minimum para yatırma tutarı on bir dolar ve bu size on bir dolarda günlük iki dolar veriyor. Bu da gerçekten güzel bir rakam. Mesela yirmi dolar yatırırsanız size günlük yüzde on sekizden üç nokta altı dolar verecektir. Bu şekilde bir sistem olarak söyleyebilirim. elli doların üzeri de günlük yüzde on sekiz nokta altıya çıkıyor. Yani geliriniz biraz daha fazla artıyor. Yatırım yaparak para kazanabileceğiniz bazı sistemlerden bir tanesi de bu. Her zaman söylediğim gibi şunu da söyleyeyim. Herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Hani ben kazandığım için, ben kendi çekim yaptığım için sizlere de bunu söyledim sadece. Aşağıda ölçün bölümü var. Ölçün bölümüne basıyoruz. Ondan sonra ölçümü başlat yazısını gördük zaten. Ben buraya gösteririm. Gündelik bir defa ölçümü başlata basarak günlük gelirimizi buradan alabiliyoruz. Şurada gördüğünüz sıfırlama zamanının ölçülmesi on yedi otuz. Yani on yedi saat sonra tekrar yenilenecek ve ben on yedi saat sonra ölçümü başlata tekrar bastığım zaman iki dolarım daha gelecek, onu da söyleyeyim. Ben kısmına girdiğimiz zaman arkadaşlar burada yeniden şarj et, geri çekilmek, detay bölümünü görebiliyoruz. Yeniden şarj et bölümüne bastığımızda buradan sisteme para yatırabiliyoruz. Ben, e, T R C yirmi U S D T üzerinden para yatırdım dürüst olmak gerekirse. Yani B E P yirmi U S D T'den de yatırabilirsiniz. T R C yirmiden de yatırabilirsiniz. T R C yirmi U S D T'ye girdiniz. Ardından aşağı doğru geldiniz. Şurada görünen, e, şeyi, cüzdan adresini kopyalıyoruz. Ardından istediğimiz, hani ben Binance kullanıyorum, siz Bitlo, Paribu vesaire vesaire kripto hesaplarınızdan buradaki siz, e, şeye, cüzdan adresine istediğiniz miktarı gönderebilirsiniz. Mesela on bir dolarsa minimum yatırmak istiyorsanız minimumu on bir dolar. Ben başlangıçta on bir dolarla başlamanızı, en azından ondan sonra bir yükseliş yapmanızı isterim. on bir dolarla başladınız diyelim. Bunu kopyala diyorsunuz. Buraya on bir dolar gönderiyorsunuz. Ardından şarj tamamlandı butonuna basıyorsunuz. Yine herhangi bir probleminiz olursa ben aşağıya kendi Telegram grubumu bırakacağım zaten. Oradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Ben de sizler için elimden geleni yapmaya çalışırım. Onu da söyleyeyim. Ardından sağ tarafta böyle bir tane <laughs> ablamızın resmi var. Oraya bastığımız zaman her zaman customer service, yani müşteri hizmetleri bizlerle birlikte. Herhangi bir sorunumuzu yine müşteri hizmetlerinde yazabiliyoruz. Onu da söyleyeyim.
Geri geldiğim zaman geri çekilmek bölümünden de paramızı çok kolay bir şekilde çekebiliyoruz. Ben para çekme işlemini e, gündüz vaktinde yaptım. Hesabıma otuz saniye içerisinde direkten para geliyor bu arada. Geri çekilmek butonuna bastım. Ödeme yöntemi B E P yirmi U S D T diyor. Onu da dikkat ederek söylüyorum sizlere. B E P yirmi U S D T adresinizi şuraya direkt yazıyorsunuz. Sonrasında para çekme limit aralığı diyor. Yani iki dolarmış en az para çekme. iki doları yazıyorum buraya. Ondan sonra sisteme kayıt olurken güvenlik şifresi koyuyorsunuz. Güvenlik şifresini yazıyorsunuz buraya. Onaylamak butonuna basıyorsunuz ve paranız otuz saniye içerisinde zaten hesabınıza geçmiş bulunuyor. Bu da çok kolay bir şekilde söyleyebilirim. Ben zaten çekim aldığım zaman kendi Telegram grubumdan bunları paylaşıyorum. Bugün iki dolarlık bir çekim vermişim ve anında zaten hesabıma gelmiş. Onu da söyleyeyim yani. Bu şekilde gösterebilirim onu da. Hani şöyle söyleyeyim, ben kendim yatırım yaptım ve kazandığım için sizlere de bu tarz sistemleri göstermek istiyorum. Söylediğim gibi hani herhangi bir yatırım tavsiyesi değildir. Yine herhangi bir sorunuz olursa Telegram grubumda hepinizi bekliyorum. Ee, takım bölümünden arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz ve onlar da yatırım yaptığında daha fazla kazanabilirsiniz. Bunu da söyleyebilirim. Benim linkimle kayıt olduğunuz zaman yine de komisyonda güzel bir şey oluyor sizler için. Onu da söyleyeyim. Başka da galiba söyleyeceğim bir şey yok sistem için. Herhangi bir sorunuz, herhangi bir e, sıkıntınız olması durumunda da Telegram grubuma gelebilirsiniz. Sizleri seviyorum. Umarım hepimiz çok kazanırız. Umarım hep birlikte kazanırız. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Dikkat edin kendinize.